Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kılıçdaroğlu konuşurken skandal görüntüler. Yedili Koalisyon'un Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Van mitingi skandal görüntülere sahne oldu. Terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı H D P'nin desteğini almasına rağmen her fırsatta bunu reddeden Kılıçdaroğlu'nu mitingdeki görüntüler yalanladı. Terör suçlarından cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş için özgürlük sloganları atıldı. Sosyal medyada kısa sürede gündem olan söz konusu görüntülere vatandaşlar tepki gösterdi. Öte yandan C H P'nin Van mitinginde terör suçlarından tutuklu bulunan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın lehine sloganlar duyulurken H D P'lilerin Selo'ya özgürlük şeklinde bağırdığı da duyuldu. H D P seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararını açıktan ilan etti. Bu mitingde de ilk kez ilişkiler bu denli açık ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu'nun mitingi adeta bir H D P mitingi havasında geçti. H D P bayraklarının fazlalığı dikkat çekti. Kılıçdaroğlu'nun Van mitingindeki bir diğer skandalsa terörist başı Öcalan lehine atılan slogandı. Miting alanına yürüyen bir grubun dişe diş kana kan seninleyiz Öcalan sloganı attığı ortaya çıktı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.